Ayrılığı seçtin mi? Her şeyi götüreceksin yanında. Hiçbir özlem kalmamalı dönüşleri emziren. Demem o ki böyle gidilmez. Uçsuz bucaksız olmalı ayrılık. Dursuz duraksız olmalı. Rakının şarabın diktasında titrerken yürek, gözyaşlarının debisi arttığında, gece inmişken ayak parmaklarına kadar yahut gün doğarken, yastığının diğer yarısındaki boşluk tecavüz ederken gözlerine, ne bileyim işte tek başına yiyeceğin o lanet olası sofrana iki kişilik servis açtığında susacaksın. Duracaksın. Gitmenin hakkını vereceksin. Ayrılık gurur duymalı seninle. Giderken sözün ayaklarına geçiyorsa ayakların yakınından geçmeyecek. Ayrılığı seçtin mi? Büyük olmalı ayrılık. Söylesene sevgili, ayrılığı seçtin mi?